Merhaba, bugün Ramazan'ın en sevilen tatlılarından güllaç yapıyorum. Bunun için 1,5 litre sütü tencereye aldım. İçerisine 1,5 su bardağı şekeri ekliyorum. Şimdi bunu elimizi böyle değebileceğimiz kadar ılıklıkta, sıcaklıkta diyeyim. Yani yoğurt mayaladığımız sıcaklık kadar ısıtacağız. Sütü ısıttım. Böyle elimin değebileceği sıcaklıkta. Burada süt sıcaklığı önemli. Eğer biraz ılık olursa yumuşamayabilir güllaç yapraklarımız ama sıcak olursa da biraz sert kalabilir. Şimdi güllaçlarımı ben dikdörtgen tepsiye yerleştireceğim için ikiye böldüm. Parlak yüzeyi üstte kalacak şekilde güllaçları ıslatıyorum. Zaten sütü görünce hemen yumuşayacaklar. İkinci güllaç yaprağımı da koyuyorum. Her güllaç yaprağının üzerine böyle dolu dolu bir kepçe süt. Beşinci güllaç yaprağımı da yerleştiriyorum. 5 tane böyle tam boy güllaç yaprağını buraya yerleştirdim. Şimdi üzerine cevizini serpeceğim. Şimdi arasına cevizini serpiyorum. Ve tekrar üzerine güllaç yapraklarını yerleştiriyorum.
Güllaç hazır. Üzerine de kalan sütten böyle bol bol döktüm. Birazdan sütün hepsini çekecek. Çektikten sonra da kesip üzerini süsleyebiliriz. Bir 5 dakika kadar beklettim tatlı. Biraz sütünü çekti. Şimdi güzelce dilimleyeceğim. İsterseniz dolapta böyle 1-2 saat dinlendirdikten sonra da daha rahat dilimleyebilirsiniz. Şimdi üzerine de fındık, fıstık. Aslında nar olsa çok güzel olurdu. Süsleyebilirsiniz. Güllaçın son hali böyle. Şimdi dolaba dinlenmeye alıyorum. 3-4 saat dinlendikten sonra servis yapabiliriz. Güllacı dolapta 4-5 saat kadar dinlendirdim. Yapanlara afiyet olsun.